Bugün 19 Ekim 2014. Burası Manisa Akhisar Yatağan Köyü Mahallesi. Zeytin üreticimiz Sayın Çetin Küçük Beyefendiler.
Küç. Yalnız küç. Evet.
Çetin Küç Beyefendi. Kendileri rekor gelişim ürünlerimizi kullandılar. Birazdan başlayacaklar. Buyurun Çetin Bey, rekor gelişim nedir bir anlatır mısınız? Siz nasıl tarif edersiniz rekor gelişimi?
Rekor gelişimi kullanmadan evvel ağaçlarım durgun.
Evet. Evet.
Sürgünü yok.
Evet.
Bilhassa bu yeni almış olduğum yerde daha belirgindi.
Evet. Burasının mevkisi nedir bu arada?
Gökbeydin.
Gökbeydin mevki.
Evet, Gökbeydin mevkisi daha belirgindi.
Evet. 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 Evet.
Fakat sizden o gübreyi alıp rekor gelişimi aldıktan sonra buraya biraz farklı şekilde attım.
Rekor gelişimi. Evet. Ben tavsiye etmiştim.
Yani diğer ağaçlarımdan farklı şekilde attım. Birazcık fazla attım.
Tavsiye ettim.
Fakat ağaçlarımın ben de tanıyamadım.
Evet. Evet.
Tohum zamanı geldiğinde ağaçlarımı.
Evet. Evet.
O kadar sürgün, tane iri.
Evet.
Ben bu kadar tesir edeceğini, bir ağaca, bir gübrenin bu kadar tesir edeceğini tahmin etmiyordum.
Evet. Buradaki ağaçların durumu neydi Çetin Bey?
Buradaki ağaçların durumu kuruma menzilindeydi diyeyim artık.
Kuruma menzili sararmış diyordunuz.
Evet. Sararmıştı, sürgün yoktu.
Evet.
O şekildeydi yani.
Evet. Bunlar kaç yıllık domat zeytin bunlar? Domat zeytin ağacı.
Ben şimdi bunlar 30 diyebilirim, 40 da diyebilirim.
Evet. Burası siz yeni aldınız buraya. Birkaç yıl önce herhalde aldınız.
Yeni aldım. Evet yani. Evet.
Kaç dekarlık bu sararma kuruma olan bölge? Yani sararma durumu olan, evet.
Şu şimdiki şu bulunduğumuz yer aşağı yukarı ben burası 40 dönüm.
Evet. 40 dekar.
40 dekar.
Evet.
Burası bu 5 dekarı artık 7 dekarı bilemiyorum. Kesin bir cevap veremem orasını.
Evet. Hı.
Fakat buranın ağaçları çok kötüydü.
Evet. Şöyle çekelim.
Yani şöyle. Bak şu, evet çekin onu. Çok kötüydü yani.
Evet.
Biz bu taraftan şikayet etmiyoruz bak.
Evet. Yaklaşalım kameraya. Şimdi Çetin Bey şöyle.
Evet.
Tabii siz sıradan bir insan değilsiniz. Siz bugün zeytin merkezi olan Akhisar'da, aynı zamanda Akhisar'ın yine zeytin merkezlerinden neredeyse başka bir şey yetişmiyor.
Hiçbir şey yetişmiyor.
Yatağan köyünde ilk 3, 4, 5 üreticiden bir tanesiniz.
Evet. Evet.
Miktar olarak tarımsal anlamında yaklaşık 200 dekarlık bir zeytin işi yapıyorsunuz.
Evet. Şükür, şükür. Evet. Evet.
Onun için sizlerin söyleyeceği her şey aynı zamanda bir dipnot olması gereken konudur. Yani çünkü bu işi yapıyorsunuz.
Evet.
Allah işleriniz yolunda.
Evet.
Şimdi Çetin Bey, dediniz ki bugüne kadar siz zeytincisiniz, 70 yaşındasınız.
Evet.
Biz de her zaman söylüyoruz yani rekor gelişim kullandıktan sonra deden de rekor kırar diyoruz ve kırdınız.
Evet. Kırar. Evet. Evet.
Bu sene aynı sizin ölçekte zeytin işi yapan üreticilerimizden sizin kadar hem yüksek tohum alıp da Hem de bu kadar sürgün alan oldu mu köyünüzde?
Evet. Köyümüzde en fazla ben aldım. Bak.
Evet.
En fazla sizden bu gübreyi yani şey olarak, torba olarak, adet olarak, miktar olarak en fazla ben aldım.
Miktar olarak siz benden aldınız. Evet.
Diğer arkadaşlar az aldı.
Azaldı.
Fakat onlar sizin tavsiyeniz üzerine durgun ağaçlara siz dediniz faydası.
Evet. Kötü ağaçlara kullanmışlardı. Evet.
Kötülere kullanın. Fakat onlar 3 torba, 10 torba, 5 torba alanlar dahi o ağaçlara kullanmışlar. Hepsi de memnunlar.
Hepsine isim sayar mısınız bana bir konuştuğunuz insanlardan? Evet.
Şimdi Cuma Karakurt diye bir, evet, Karakurt diye bir arkadaş var.
Bu Yatağan köyünden. Cuma Karakurt. Ne diyor kendileri?
Kendisi diyor hayret ediyor yani. Ben diyor böyle bir şey görmedim diyor, bilmiyorum diyor.
<laughs> Evet.
Ya nasıl bir gübreymiş. Yani
Kendisi hasta olduğu için şu anda kendisiyle görüşemedik. İnşallah Allah acil şifalar versin.
evet.
Başka isim verelim.
Başka isim Mehmet Çelik var.
Evet.
O arkadaş da azaldı. Bir iki ağacını atmış o da.
Aha.
Dediğim gibi. O da memnun. Yani diğerleri de memnun.
O da memnun.
5 ağacını atmış adam.
Evet.
Almış olduğu gübreyi 5 durgun 5 ağacını atmış.
Evet. Evet.
Onlardan da memnun.
Onlardan da çok memnun. Çok güzel.
Evet, memnun. Ben diyor bunu seneye diyor bırakmam diyor.
Bu arada sizi şöyle, sizi ben tebrik ediyorum farkında olmak anlamında. Onların kullanmadığı ürünler bize verdiğimiz halde vakitleri olmamış. Bazılarını atmamışlar yani.
Evet, atmamışlar.
Dur, ne yaptınız onları siz?
Ben kendim aldım.
<laughs> Hemen aldınız ya.
Bana bırakın dedi. <laughs> Ben memnunum.
<laughs>
Evet. Evet.
Yani
Bana bırakın. Yani alanlar ya siyah bir şey. Bu bir şeye benzetemediler. Hani ya ben bunu atmayacağım diyor.
evet, şekle bakıyorlar. He.
Tamam kardeşim bana bırakın.
Evet. Ha.
Siz zaten göndermiş olduğunuz gübrenin o arkadaşlar doğrudan doğruya o depoya indirdiler hepsini.
Evet. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ha, kimin? Cuma'nın var mesela 10 torba.
Evet.
Ali'nin var o 5 torba.
Evet.
Mehmet'in var 3 torba.
Evet.
Bunlar peyderpey gelip gelip aldılar gittiler.
O şekilde, ha, o şekilde yaptınız.
O şekilde aldılar benden.
Peki Çetin abi şöyle. Ayrıca burada hasatı yaptınız. Bugün gelelim rekolte mevzunda. Yani bu kötü olan yerlerinizde yüzde kaçı duble oldu, yüzde kaçı nasıl bir sorun?
%70'i tanenin %70'i duble demeyeyim, duble 1'e girdi.
Evet.
%70'i.
Evet.
%30'u 2, 3.
Dediniz. Ama burası biliyorsunuz bozuk yerdi.
Evet. Bozuk yer.
Bakın buradan şunu bilin ki Çetin abi, 2015 yılındaki alacağınız şey %90 duble, %10 bir numara olacak.
Evet, bozuk yer. Evet, muhakkak, muhakkak.
Onu bilin. Çünkü bakın ağaçların gövdelerine bakıyoruz.
Ben ona inanıyorum. İnanıyorum ben ona.
Ha, ağaçların gövdelerine bakıyorsunuz.
İnanıyorum. Bak bak sürgüne bak, sürgüne. Bak.
Ha.
Bak görüyor musun sürgünü?
Şimdi sürgünler muazzam.
Bak. Bak.
Evet. Şimdi diğer ağaçlara da bakalım tabii birazdan.
Ha, şu toplanmış, dediğim gibi toplanmış ağacın şeyinde sapları kalmış burada bakın.
Tabii. Evet.
Bak. Ağacı toplamışım.
Evet.
Fakat sapları kalmış.
Yani ne demek bu?
Taneye bak. Tohurun bolluğu.
Aynı tohur bol ama aynı zamanda da aynı da sürgün de var beraberinde.
Evet. Evet, sürgün de var.
Yani tohur çok halli.
Tabii.
Bu anlamda bakın taneyle göstereceğiz. Şurada ağacın gövdesine bakarsanız ağacın zaten yaşlı bir ağaç oldu.
Evet.
Yıpranmış bir ağaç oldu belli.
Göreceğiniz şey şudur öncelikle. Bu ağacın kütürü de bunu kullanmaya devam ettikçe değişecektir. Yani daha da gençleşecektir.
Yani satı düzgün olacak.
Tabii ki.
Evet, anladım.
Daha sanki yeni bir ağaç gibi, yeni bir fidan gibi zamanla bu gençleşecek.
Anladım. Anladım. Evet.
Yani bu rekor, şu an ağaçtaki yeşilliği görüyorsunuz, canlılığı görüyorsunuz. Ha.
Sürgünleri görüyorsun değil mi?
Tabii ben görüyorum onları. Sizin yani 70 yaşında bir dedem olarak yani bunu...
Ya ben bak ne diyorum.
Ha. Ha.
Çünkü o attık gübreyi.
Evet.
Hala biniyor motora geliyor.
Ha.
Sürdün mü, attın mı, kimi aşı yapıyor. Ben size o aşıları da göstereceğim şimdi.
Ha ha ha.
Aşılarını da gösterdim. Sonradan başladık toplama.
Aha.
Toplamadan bir iki gün evvel ben geldim bir keşfedem dedim. Ne var ne yok.
Evet, evet, evet.
Baba başlayacağız falan, ameleyi ayarladık falan.
Aha.
Geldim ben. Vallahi şaşırdım.
<laughs>
Ağaçları görünce. Hatta kendisinden de konuştum. Oğlum dedim bak işte o atmış olduğumuz gübrenin dedim. Sen gördün mü faydasını sende.
Evet. Evet, evet, evet.
Gördüm baba dedi. Bu yer dedi bu şekilde değildi. <laughs>
Şimdi Çetin Bey şöyle, biz zaten müşterilerimizi sürekli geziyoruz haliyle. Hatırlarsanız kış saatlerinde biz gene gelmiştik. Seçim öncesi buralarda bir işlerimiz vardı.
Evet.
Geldik buraya mesela. Sizler halen tarlaya bile gitmediğini söylediniz yani.
Evet gitmedim bakmadım. Tabii duruma.
Yani bu anlamda böyle. Ama gördüğünüzde de işte. Bir de diğer ağaçlara bakalım abi.
Evet.
Yani sadece bir ağaç değil.
Tabii. Tabii. Tabii hepsine bakabiliriz.
Bakın yani hepsine bakalım. Bakalım şöyle.
Yani şurada şu ağaç durgun diyemezsiniz bana artık. Ama buranın tümü durgun.
Evet, evet. Evet, evet, evet. Bozuk bir bölgede.
Evet. Tümü bu parçanın böyle bu parça komple tümü durgun değil.
Evet. Evet. Evet, evet.
Böyle kuruma menzilinde ya ben dedim buradan burasını 3-5 senede adam edemeyiz ama o gübre evet çok hızlı çok evet çok
Evet. Çok hızlı şekilde. Yani bu kadar hızlı. Çetin Bey, rekor gelişimi tekrar alacaksınız.
tabii muhakkak.
Onun farkındayız haliyle. Ayrıca de kimlere tavsiye edersiniz bu ürünü?
Ben bütün arkadaşlarıma kahvede oturduğumu bütün arkadaşlarıma tavsiye ederim.
Ne diyorsunuz?
Evet.
Onlar
Garantisini de ben veririm.
<laughs> Teşekkür ederim.
Siz değil.
Ben zaten size garanti vermiştim biliyorsunuz.
<laughs> Tabii. Garantisini de ben vereceğim.
Ben konuşurken siz meşguldünüz ve orada aslında ilgilenmemiştiniz, inanmamıştınız.
Evet, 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 evet,
Sonra bizi araştırdınız, arkadan bize döndünüz ve zaten orada biz bu kadar iddialı söylerken belki de şey olmuştu ama sonra sağ olun bizlere güvendiniz, inandınız.
evet.
Çünkü bakın şöyle söyleyeyim ben size. Gerçekten herkes bir şey iddia ediyor ama birileri deniyor, yanılıyor diye ama biz bugün deneyip hep başarılı olmuş, deneyip başarılı olmuş. Sizin gibi üreticilerimizi gösteriyoruz haliyle. O anlamda haklısınız. Yani bir korkarak yaklaşım olması gayet normal. Biz sayın üreticilerimizi anlıyoruz. Ancak sizin gibi üreticilerimizi insanlar zaten gördükleri zaman rahatlıkla fikirleri değiştiğini görüyoruz haliyle. Çünkü tarla burada, ağaç burada, zeytinlerinizi gösterin.
O kadar, o kadar, o kadar.
Bunlar yeşil domat zeytin.
Evet.
Domat zeytin bakın. Zeytinlerin kalitesine bakın. Şimdi Bir de şu var. Bakın bunlar şu anda domates zeytin. Tamamı duble olan bölgelerden %70 duble.
Evet.
Hasat yapıldığı için tabii yapamıyoruz haliyle. Çetin Bey, bir de özellikle kuyuya attığınızda siz trilyelere kullanmadınız.
Bir trilem yok benim.
Sizin trilleriniz yok. Bu bölgede daha çok domates zeytin yetişiyor.
Evet.
Eğer trilleriniz de olsaydı raf ömrü olarak, yani kuyuya attığınızda diyelim 200 atıyorsunuz, 250 çıkıyor, 30 çıkıyor, 40 çıkıyor.
Evet.
İşte orada da daha az fide verdirir yani. Yani onun da ayrıca size rahatla söyleyebiliriz yani.
Anladım. Anladım.
Hatta kasa ağırlığında ölçmüş olsaydınız, eskiden mesela diyelim ki bir kasa kaç kilo geliyordu, şimdi bir kasa kaç kilo geliyor.
Anladım. Bir kasa 25. Evet.
İşte onu da ölçseydiniz, onu ölçemediniz galiba.
O da var. Onu ölçmedim.
Ha, onu da şimdi gidince ölçeceğiz.
Yani onu ölçmedim. Ben yalnız ağaçların geldim, durumuna baktım.
Ha. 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 O kasalarında
Sürgününe baktım. O bana yetti. <laughs>
haklısınız. Daha ne istiyorsunuz? Yeter artar. Ama ayrıca de şu kasalarınızın da eskiye göre daha ağır bastığını da göreceğiz yani.
İnşallah.
Tamam.
İnşallah deneriz.
Onu da göreceğiz yani.
Deneriz. Onu da deneriz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, rekor gelişim üreticimiz, kullanıcımız Sayın Çetin Küç Beyefendi.
Evet.
Akhisar Manisa Yatağan. Manisa.